Hop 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 hop.
Ne yaptın? Sana onca hevesle aldığım telefonu sattın mı bari?
Olur mu hiç güzel ablam? Satar mıyım bak. Bak burada telefon. Satacaktım. Sonra gönlüm el vermedi. Satamadım.
Yürü lan oradan kolpacı seni. Niye satamadın? Öt.
Ya tamam öf. Kimlik sordular.
Kız, zaten hangi akla hizmet satmaya kalkıyorsun sen telefonu?
Yaram mı acıdı benim? Yaralıyım benim. Yaram acıdı. Ben gidip yatayım en iyisi.
Ya bırak ya. Azardan kaçıyor çakal. Şşş. Bak bir daha ejderhayı elleme ha.
Yürü Allah aşkına yürü.
Telefonu sattın. Sokağa düşeceğiz.
Düşmeyeceğiz Sabit abi.
Düşeceğiz.
Hayır düşmeyeceğiz. Sokağa falan düşmeyeceğiz.
Düşeceğiz. Sokağa düşeceğiz.
Sokağa düşmeyeceğiz. Bak ben sabah Zümrüt'e telefonu vereceğim, kiraya sayacak, tamam mı?
Sokağa düşeceğiz.
Düşmeyeceğiz. Sen merak etme, sokağa düşmeyeceğiz. Tamam.
Tamam.
İyisin değil mi? Ben yukarı çıkayım mı?
Tamam çık.
Tamam.